Zaman zaman kendinizi hayat yarışından geride kalmış hissediyor olabilirsiniz. Attığınız adımların beklediğiniz sonuçlara ulaşmadığını düşünebilirsiniz. Finansal olarak kendinizi bir çarkın içine hapsolmuş ve umutsuz olduğunuzu düşünebilirsiniz. Emin olun, bu durum sadece size özel değil ve geliştireceğiniz birkaç küçük basit adımla istediğiniz başarıya ulaşabilirsiniz. Zenginlik, başarı bunlar bir gecede gelmiyor. Fakat atacağınız cesaretli adımlarla, doğru bir vizyonla ve doğru kararlarla onları inşa edebilirsiniz. Bugün size servet yaratma, başarı ve finansal özgürlük için atmanız gereken on adımdan bahsedeceğim ve inanıyorum ki bu adımlar sizi bugünden itibaren harekete geçirecek. Bu arada en önemlisini en sona sakladım. on dört yıllık kurumsal iş hayatımın içinde sadece kendi başarılarımdan ve kendi başarısızlıklarımdan öğrenmedim. Aynı zamanda geniş bir çevre edindim ve bu çevreden de birçok şey öğrendim. İşte bugün bu videoda anlatacağım on konu hem kendi cesaretle attığım adımlardan öğrendiklerimden, deneyimlerimden hem de kurumsal hayattaki liderlerden öğrendiğim deneyimlerden gelecek. Bu arada henüz yeni tanışıyorsak ben Ceren. Bu kanalda motivasyon, kişisel finans, yatırım ve girişim konularında konuşuyoruz. Eğer ilgini çektiyse kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Böylece yeni içeriklerden haberdar olabilirsin. Şimdi hazırsan başlıyoruz. İlk adım korkuyu yenmek ve cesaretle adım atmakla alakalı. Herkes hayatında belli dönüm noktaları yaşar. İşte o anlarda en çok korktuğunuz zamanlarsa eğer bu zamanlar bir fırsat barındırıyor olabilir. Belki bir kariyer değişikliği, belki hep planladığınız ama hayata geçirmediğiniz iş fikriniz ya da eğer nasıl olduğunu bilmediğiniz için korktuğunuz ve yatırımdan çekindiğiniz bir aşamadaysanız o yatırımı öğrenmek. Daha önceki bir videomda da söylediğimi hatırlıyorum. Ben ne zaman bir şeyden çok korksam o başıma geldi. Fakat ne zaman korkularımı yenip cesaretle adım atsam hayatımdaki büyük dönüşümleri de o anlarda yaşadım. Bu arada unutmayın, İnsan en çok korktuklarından sınanıyor. Çocuklukta en çok neden korkardınız ve onu hayata geçirdiğinizde ne hissetmiştiniz? Belki bunu hatırlamak size iyi gelecektir. Ben yüzmeyi çok seven bir çocuktum. E, yüzmekten çok keyif alıyordum. Fakat iskeleden denize atlamak ya da havuza atlamak e, yüksek bir yerden beni hep korkutuyordu. E, o yüzden de hiç cesaretle atlayamamıştım. Ta ki bir güne kadar. Bir gün o iskeleden o denize atladığımda yaşadığım mutluluk, heyecan ve sonrasını tahmin edersiniz, bir çocuk bir iskeleden bir denize günde kaç saat boyunca atlayabilirse işte o kadar atlamıştım. Ve hayatımda korkusuz olmayı öğrendiğim önemli yapı taşlarından biriydi aslında. Korkunuzu yendiğiniz zaman başaracağınız ve yaşayacağınız şeyi bilmiyorsunuz. Endişelenmeyi bırakın, harekete geçin ve o adımı atın. Belki bunu pratik bir öneriyle tamamlayabiliriz.
Bir liste yapın kendinize. Hayatta en çok korktuğunuz şeyleri bir tarafına yazın. Tam karşısına da bunu yaptığımda ben ne kazanacağım gibi bir sütun oluşturun. Mesela bir beceri öğrenmek, bir, bir yeni bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Fakat bundan çekiniyorsunuz. Ya yapamazsam, altından kalkamazsam, diyelim ki yazılım öğrenmek olsun bu. Bunun karşısına da kazancınızı yazın. Nedir? Mesela kariyerimde yeni fırsatlar açılabilir. Kendi yan iş fikrimde bu yazılımı kullanabilirim. Belki freelance olarak e, ben bu hizmeti satabilirim başkalarına. E tabii ben bu beceriyi geliştirince kendime olan güvenim de artacak. Bu da bir kazançtır. Bunu da bunun karşısına yatın. Ya da mesela zam oranları açıklandı ve zam oranınızdan memnun değilsiniz. O zaman yöneticinizle zam görüşmesi yapın. Bu, bu cevabın illa olumlu sonuçlanması anlamına da gelmiyor. Bunu yaptığınızda karşısına kazanç tablosu tarafına da şunları yazabilirsiniz. Kendim için bir adım attım cesaretle. Özgüvenimi destekledim. Kendi kabiliyetlerimin e, farkında olduğumu belirttim ve bu kabiliyetlerin bu şirkete neler sağlayabileceğini anlattım. Hak ettiğim değeri görmek için ben bir adım attım. Bu arada bunun iyi bir sonuç verdiği aşamayı da düşünün. E o zaman her şey daha güzel olmayacak mı? Şimdi listeyi oluşturduk. Asıl önemli konu her birinin yanına da aksiyon planlarınızı yazacaksınız. Mesela yöneticimle konuşma yapacağım. Ee, bunun için e, bir liste oluşturacağım. Benim özelliklerimle, benim teknik yeterliliklerimle, bu teknik yeterlilikler bu şirkete neler sağlayabilir, hangi alanlarda fayda sağlayabilir, ben bu şirket için ne ifade ediyorum? Bir çalışma dosyası hazırlayacağım bununla iç-, bunun için. Daha sonra kendi kendime bir konuşma denemesi yapacağım evde, ayna karşısında belki. Daha sonra yöneticimden birebir bir görüşme talep edeceğim, bir toplantı isteyeceğim. Daha sonra onunla bu görüşmeyi yapacağım gibi bir iş planı, bir aksiyon planı çıkartın. İlk adımı her zaman basit ve uygulanabilir bir adım olarak koyun bu arada. Bu sizin cesaretinizi ve motivasyonunuzu da arttıracaktır. Harekete geçmezseniz sonucun ne olacağını hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. En büyük kaybedenler harekete geçmeyenlerdir. Harekete geçip deneyenler ne olursa başarısız olacaklarının cevabını artık biliyorlar. İkinci kuralsa kaybetmemek için değil, kazanmak için yola çıkmak. Hayatımda birçok insanla karşılaştım. Ee, bazı insanlarda şunu fark ettim. Hayatı ucundan tutarak yaşıyorlar. Yani kaybetmekten korkuyorlar, risk almaktan korkuyorlar ve kendilerini hep güvenli bölgede tutuyorlar. Onlara verilenle yetinecek kadar da kendilerine güvenmiyorlar. Ancak güvenli bölge sizi büyütmez. Sizin yerinizde saymanıza sebep olur. Kazanmayı seçerseniz kaybetmemek yerine Risk alarak, fırsatları kovalayarak hayalinizdeki başarıya ve servete ve kazanca ulaşabilirsiniz. Size bir kitap önereceğim. Şimdi baktım kütüphanemde bulamadım. Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı diye. Bu kitap hayatınızdaki öncelikleri belirleyip cesaretle adım atmanın önemini vurguluyor. Proaktif olmak ve cesaretle hareket etmekle ilgili bölümleri özellikle öneriyorum. Bu sizin kazanmaya odaklı bir düşünce sistemi geliştirmenize çok yardımcı olacak. Üçüncü madde ise eylem büyüktür söylem. Herkes hayallerinden bahsediyor. Herkes bir şeyleri yapacağını söylüyor ama sadece söylüyor. Bunu hayata geçiren, harekete geçerek bunu gerçekleştiren kişilerin sayısı oldukça az. Sözler tabii ki önemli fakat önemli olan harekete geçmek. Hayatınızda gerçek öncelikleri bilmek istiyorsanız size en doğru cevabı takviminiz ve banka ekstreniz söyleyecektir. Mesela ailenizin sizin için çok değerli ve önemli olduğunu söylüyorsunuz ama onlarla görüşmek için bir zaman planı, bir takvim oluşturmuyorsunuz. Ya da finansal özgürlük hedefliyorum diyorsunuz ama henüz gelir gider dengenizi bilmiyorsunuz. Ya da hayalimdeki podcast'a başlayacağım diyorsunuz ama henüz basit bir ses kaydı bile almadınız. Burada kendi hikayemden bir örnek vermek istiyorum. İçerik üretmek hayatımın bir noktasında yapmayı düşündüğüm ve hep istediğim bir şeydi. Fakat bunun için hep hazır hissetmeyi bekledim. Hazır hissetmeyi beklerken de kendimi şöyle durduruyordum. İşte benim profesyonel ekipmanlarım yok. Benim video editlemeyle ilgili bir bilgim yok. Bununla ilgili bir yazılımım yok. Ben bir video, bir kamera karşısında nasıl konuşulur? Bununla ilgili yeterince deneyim sahibi değilim diyerek kendimi hep başlamaktan geri koyuyordum. Sonra Finansal Özgürlük Yolcusu'nun ilk adımlarını Instagram üzerinden atmaya başladım. Orada günlük içerikler üretmeye başladım. Biraz cesaretlendikten sonra ses kayıtları yapmaya başladım ve bir podcast kanalı oluşturdum. Şu anda orayı çok canlı, aktif tutmuyorum. Ee, daha sonra YouTube'a girmeye karar verdim ve kamera önüne geçtim. Başlangıçta cesaretle yola çıktım. Hiçbir şey mükemmel değildi. Hiçbir şey zaten mükemmel olamaz. Hala daha mükemmel değil. Hala daha gelişmeye çok açık. Fakat beni harekete getiren o ilk adım şu anda on beş bin kişilik bir toplulukla beraber bu içerikleri paylaşmama vesile oldu. Bu arada hazır yeri gelmişken bu yolculukta beni destekleyen, Desteklerini hiç eksik etmeyen yorumlarıyla, beğenileriyle, mailleriyle bana ulaşmaya çalışan ve bu yolda kalmama ilham olan herkese ayrı ayrı tek tek çok teşekkür ediyorum. Eğer aranızda hala abone olmayan varsa birbirimizi desteklediğimiz, birbirimize ilham olduğumuz, yorumlarda buluştuğumuz, paylaştığımız, dertleştiğimiz bu topluluğun bir üyesi olmak isterseniz sizi de abone olmaya bekliyorum. Neyse, konumuza dönelim. Ne diyorduk? Önceliklerinizi netleştirin. Küçük de olsa adım atarak hayalinizi gerçekleştirmeye başlayın. Harekete geçin. Daha sonra onu test edin. Geri bildirimler alın ve bu yolda kendinizi sürekli olarak geliştirin. Harekete geçmek demek bu süreç içinde öğrenmek de demek aynı zamanda. Öğrenmek, paylaşmak, gelişmek. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Karmaşadan kurtul, sadeleş ve odaklan. Karmaşık sistemler zamanla çöker. Çünkü dikkatinizi dağıtır ve enerjinizi nereye odaklamanız gerektiğini bilemeyecek hale gelirsiniz. Aslında gerçek büyüme gerçekten sadelikten geliyor. Steve Jobs tekrar Apple'a geldiğinde on beş tane ayrı bilgisayar hattı vardı ve bunları sadeleştirerek tek bir hatta düşürdü. Çünkü aslında Steve Jobs'un tarzında biliyorsunuz sadeliği çok önemseyen biri ve bu onun başarısının adımlarının başında yatıyor. Bu sadece iş hayatında değil, günlük hayatta da sizi çok etkileyecek bir şey aslında. Günlük olarak sizi meşgul eden, üzerinizde yük olan, yapmasanız da olur diyeceğiniz ya da başkalarına delege edebileceğiniz konular varsa bunlardan kurtulmak sizi asıl işinize, asıl hedefinize odaklanmanızı sağlayacak. Yine bir önceki videolarda söylediğim bir konu var. Paranızı da nereye harcayacağınız çok önemli. Yani para biriktirmek için zaman harcamaktansa zaman kazanmak için para harcamayı tercih ederim ben. Çünkü o zaman da neler yapacağım çok önemli. Boş oturmaktan bahsetmiyorum tabii ki. İdeallerim uğruna çalışmaktan bahsediyorum. Kazanacağım ekstra saatlerde kendi ideallerim ve hedeflerim üzerine çalışmaya devam edebileceğim bölünmeden, karmaşaya uğramadan, yorulmadan. Ben kendi hayatımda da bunu uygulamaya çalışıyorum. Hatta uyguluyorum. Şöyle yapıyorum. Önceliklerimi belirliyorum haftalık olarak. Daha sonra günlüğe de indirebiliriz tabii. Ee, ben haftalık olarak yapıyorum bunu. Önceliklerimi belirledikten sonra da bana karmaşa yaratacak neler var? Bunları nasıl halledebilirim ya da halledilmesi gerekiyor mu? Belki belki bir yerde park edilebilir. Bundan sonra da kendi iş rutinimi uygulamaya başlıyorum. Bu kanalı kurarken de aslında birçok alanda faaliyet gösteriyordum. Fakat daha sonra işte LinkedIn'de yazılar yazıyordum, Instagram'da içerikler üretiyordum, podcast yapıyordum, bir yandan YouTube yapıyordum, bir yandan başka şeylerle uğraşıyordum, başka işlerim de vardı benim.
Fakat daha sonra bu işleri sadeleştirerek tek bir şeye odaklanmaya karar verdim ve böylelikle verimliliğimi arttırmış oldum. Bu arada bir güzel haber, iki bin yirmi beş yılı içinde Finansal Özgürlük Yolcusu da yeni bir projeye başlıyoruz. Henüz başlangıç aşamasındayız, o yüzden şimdi çok detaylarını veremeyeceğim. Bununla ilgili sizlerden de fikir almak istiyorum. Günlük paylaşımlarımı daha çok Instagram üzerinden yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Böylelikle bir fikir alışverişi de yaparız ve Finansal Özgürlük Yolcusunu sizin ihtiyacınız olacak şekilde şekillendirmemiz de mümkün olur böylelikle. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Doğru soruları sormak. Hayatınızın yönünü değiştirmek istiyorsanız işe doğru sorular sorarak başlamalısınız. Çoğu zaman zorlandığınız anlarda şöyle dediğiniz oluyor mu? Neden bunlar hep benim başıma geliyor? Bu proje neden hep başarısız oluyor? İşte burada böyle düşünmek yerine doğru soruları sorarsanız, yani ne yapsaydım bu proje başarıya ulaşırdı? Ben neyi sürekli olarak tekrar ediyorum ki sonucunda istediğim hedefe ulaşmakta gecikiyorum ya da zorlanıyorum? Yine bu noktada da size bir kitaptan bahsedeceğim. Simon Sinek'in Neden ile Başla serisi. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Evet. Ee, bu kitaplar da size çok yardımcı olacaktır. Doğru soruları sormanın ve hayatta bir şeye başlarken nedeninizi an-, bulmanızla alakalı size çok güzel yol gösterici olacağını düşünüyorum. Bir sonraki adımsa başkalarının hayallerini büyütün. Onlara değer katın. Hayatta gerçekten büyük işler başarmak istiyorsanız başkalarının da hayallerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmalısınız. Çünkü bu gerçekten çok güçlü bir yol. Sanırım toplumsal olarak da kültürümüzde bu konuda çok da fazla zorlanmıyoruz. Ama yine de neden önemli olduğundan bir iki cümleyle bahsetmek istiyorum. İnsanların hedeflerine ve sorunlarına odaklanarak onlar için çözümler ge- geliştirmek, onlara yardımcı olmak aslında sizin fırsatları görme kapasitenizi de arttıracaktır. Birinin bir problemini çözebiliyorsan başkalarının da problemlerini çözebilirsin. O zaman sen en yakınındakine bir problemin çözülmesinde nasıl yardımcı olabilirsin onu gözlemledikten sonra ve ona yardımcı olup onu başarıya taşıdıktan sonra başkaları için değer yaratabilecek, onların problemlerini çözecek şeyleri bir iş modeline dönüştürebilirsin. Bu bir arkadaşınıza iş hayatında, e, ekipteki bir arkadaşınıza mentörlük etmek olabilir, müşterinizin bir sorununu çözmek olabilir, aile hayatındaki mesela akraba ilişkileriyle ilgili bir problemi müzakere edip çözmek olabilir. Bu gibi özellikler hem çevreniz tarafından saygınlığınızı arttıracaktır hem de fırsatlara iş potansiyeli gözüyle de bakabilmenizi sağlayacaktır. Bir diğer konu da anlamlı ilişkiler kurmak ve bağlantılarınızı güçlendirmekle alakalı. Çok sevdiğim bir kitap ismi var aslında, biraz burada ondan da ilham alıyorum.
Your Network is Your Net Worth kitabın ismi. Yani network'ünüz sizin net değerinizdir. Ya da işte bağlantılarınız sizin net değerinizdir diyebiliriz. Orada tabii bir kelimelerin birbiriyle uyuşması da var. Ama Türkçe'ye çevirdiğimizde de anlamı gayet net olarak anlatıyor kendini. Hayatta başarının en önemli aşamalarından biri hayatınızdaki insanlarla doğru, anlamlı ve değerli ilişkiler kurmak. Doğru zamanda doğru insanlarla doğru yerde bir araya gelmek size çok büyük fırsatlar açabilir. Bu yüzden de hayatınıza giren insanların hayatınızda bir yeri ve önemi olduğunu onlara hissettirmeniz gerekiyor. Bunu ben eskiden işte kartvizit alışverişi ya da işte LinkedIn'de birilerini eklemek olarak görüyordum ama asla böyle değil. Burada anlamlı ilişkilerden kastım şu. Bir iş ilişkisi içinde olduğunuz birinin size bir önceki e, buluşmanızda anlattığı bir konuyu hatırlayıp bir sonraki görüşmenizde onunla ilgili sorular sorun. Onunla ilgilendiğinizi hissettirin. Onunla bir bağlantı kurmaya ve akılda kalıcı olmaya çalışın. Buradan bir sonraki konuya geçiyoruz. Sözcüklerinizi özenle seçin. Bu bölümün ismini de daha önce de tavsiye ettiğim dört Anlaşma kitabının içindeki bir bölümden aldım. Peki ne demeye çalışıyoruz? Sözcükleriniz aslında sizin hayatta gittiğiniz yolu etkileyen en önemli araçlarınızdan biri. Olumsuz ve sınırlandırıcı bir dil sizin potansiyelinizi de sınırlandırıyor. Onun yerine olumlu ve güçlü bir dil de sizin potansiyelinizin üstüne çıkmanıza sebep olacak bir güç yaratıyor. Mesela bir konuya yaklaşırken işte yapabilirim ama şöyle şöyle dertler var, sorunlar var, çözülmesi gereken diyebilirsiniz. Ya da kendimi yetersiz görüyorum diyebilirsiniz. Tamam, yarın başlarım, bir gün başlayacağız mutlaka gibi kendinizi bir şeylerden alıkoyan zihin yapısından, sözcüklerden kurtulun. Ben e, yıllar önce Twitter'daydı yanlış hatırlamıyorsam bir videoya denk geldim. Bunu da size paylaşayım. Bence bu konuyla alakalı çok önemli bir anekdot. Bir fil yıllarca hayvanat bahçesinde tutuluyor. Daha sonra yaşlandığı için doğaya bırakılmak isteniyor ve o bir ormana bırakılıyor. Daha sonra da gözlemlemişler fili. Fil bulunduğu ortamda yuvarlak çizerek dönüyor. Asla ormana ve özgürlüğüne doğru gitmiyor. Sınırlarını e, aşmaya, sınırlarını yoklamaya bile çalışmıyor. Sebebi yıllarca bulunduğu hayvanat bahçesinin sınırları arasında hep o aynı yuvarlak hareketi yapmış ve e, zamanında çıkamadığı duvarlar onun zihninde öyle bir e, sınır örmüş ki artık onu denemeye bile çalışmıyor.
İşte zihnimizde aynen böyle. Zamanında bir şeyi denediniz, yapamadınız ve onu kendinize sözcüklerinizle ya yaptım ama olmadı. O işlerde hiç öyle olmuyor. Bu genelde şirketlerde vardır. O biz onu çok denedik, hiç öyle dediğin gibi bir sonuç alınmıyor derler mesela. En büyük direnç noktasıdır bu şirketlerin e, ilerlemesinde. İşte böyle bir noktada kendi sözcüklerinizle zihninizi nasıl sınırlandırdığınızı, düşüncelerinizi nasıl potansiyelinizin dışına çıkmaya zorlamadığınızı fark etmeniz çok önemli. Bu noktada bence kendinizi inceleyin ve e, hangi noktalarda kendi sınırlarınızı kendinize koyduğunuzu fark edin. Mesela işte yine aynı örnekten bahsedelim. YouTube açacağım ama e, görünmek istemiyorum çünkü ailem, arkadaşlarım benimle dalga geçebilir. Bu sizin zihninize koyduğunuz bir sınır. Böyle düşünmek ya da böyle söylemek yerine tamam, harekete geçiyorum. Kendi yetişkin birey sorumluluğumu alıyorum ve olacakları da e, karşılayacak kendime güvenim ve özgüvenim var diyerek harekete geçebilirsiniz. Bir sonraki adım standartlarını yükselt. Zirveleri yeni başlangıç noktaları yap. Başarı sizin standartlarınızla alakalıdır. Hayatta nereye kadar gidebileceğinizi, ne kadar başarılı olabileceğinizi, ne kadar ileriyi zorlayabileceğiniz sizin standartlarınıza bağlı. Bazen videolarımın altına yorumlar görüyorum. İşte diyorum ki mesela şunları şunları incelemek ve araştırmak, öğrenmek gerekiyor. Onları kim öğrenecek? Ben onları takip edemem. Ya alırım oradan iki tane şirket, o zaten bana getiri yapar, getiri sağlar. Ya da işte diyorum ki mesela Nasdaq borsasında işte bilanço dönemine girdik. E, takip etmek istediğiniz şirketler var mı diyorum. Hani buradan bana yazın, ben de zamanı gelince bunları sizin için incelemeye çalışayım diyorum. Bilanço okumaya gerek yok, alırsın yatarsın. Bu sizin standardınız. Standardınızı nereye koyarsanız başarınızı ve kazancınızı da o kadar e, belirlemiş olursunuz. Standartlarınızı yükseltin. Ben bunu da öğreneceğim. Bu kazanç raporu nasıl incelenir bunu da öğreneceğim. O zaman daha farklı, daha kazançlı şirketler nasıl bulunur onu öğreneceğim. Daha sonra S and P beş yüzün yıllık ortalama e, getirisi, endeks getirisi enflasyondan arındırıldığında yüzde yedi sekizdir mesela. Enflasyonla birlikte yüzde on civarları kabul edilir. Ben yüzde on hedeflemeyeceğim de yüzde yirmi hedefleyeceğim. yüzde otuz hedefleyeceğim diye sınırlar ve standartlarınızı geliştirebilirsiniz. Hedeflerinize ulaştığınızda da kendinize burayı bir taban yaparak, yani burayı bir başlangıç noktası yaparak yeni hedefler koyarak kendinize meydan okumalısınız. Bunu daha iyi anlatmak için de gittim şimdi içeriden e, bir lastik bant ve bir cetvel aldım. Görünüyor mu bilmiyorum. E, şöyle duvarın şu tarafında anlatayım.
Bunu bir lastik banta be- benzetebiliriz. Siz potansiyelinizi zorlamadıkça nereye kadar esneyeceğinizi bilemezsiniz. Lastik bantı sürekli gererek potansiyelinizi ve sınırlarınızı aşabilirsiniz. Ama bir şeyi başardıktan sonra eski haline geldiğinde bakın şu anda beş buçuk santim civarında. Ben bunu uzatarak on beşi on altıyı görebiliyorum. Yani bu lastik bantın potansiyelini kullanmak istiyorsanız burada kendinizi sürekli olarak zorlamaya ve direnç geliştirmeye çalışmalısınız. Gelişmeyi bıraktıkça nasıl lastik bant küçülerek kendi potansiyelinin çok altında bir noktaya kadar, e, geri çekildi. İşte kendi potansiyelinizi zorlamazsanız kendi yapacağınız şeyleri de hiçbir zaman görememiş, potansiyelinizi keşfedememiş ve hayalinizdeki başarıya ulaşamamış olursunuz. Ve gelelim son maddeye. Benim için en önemli madde, hayallerinizin kimsenin onayına ihtiyacı yok. Hayalleriniz sizin özgürlük alanınızdır. Onları şekillendirmek, büyütmek, geliştirmek, beslemek sadece sizin sorumluluğunuzda. Görüyorum çoğu kişi hayallerini başkalarının onayına sunuyor. Yeterince iyi mi? Başkalarından destek görür müyüm? Hayallerinizin kimsenin onayına ihtiyacı yok. Onlar sadece sizin cesaretinizle büyür. Büyük başarılara ulaşan insanları bir düşünün. Onlar başkalarının ne önemsediğini önemsemeden, başkalarının ne düşündüğünü önemsemeden sadece kendi hayallerine ve odaklarına, hedeflerine e, kilitleniyorlar. Elon Musk Tesla ve SpaceX'i hayata geçirirken birçok kişi bu projelerin başarıya ulaşmayacağını ona söylüyordu. E, bir diğer yandan Walt Disney e, kendi tasarım stüdyosunu kurdu ve daha sonra iflas etti ve herkes onu hayalperestlikle suçladı. Fakat daha sonra Walt Disney'i biliyorsunuz, yani hepimizin çocukluğunu süsleyen, hala daha geçerli olan başarıya imza attı. Harry Potter'ın hikayesi yayın evlerinden defalarca red aldı. E yine bugünlerde vizyona ikinci sezonu giren Squid Game'in senaryosu defalarca on yıllar on yıl boyunca e, reddedildi. Fakat onun yaratıcısı ona inandı ve sürekli olarak onu geliştirmeye devam etti. Şu anda birçok kişinin severek izlediği, dünyadan milyonlarca fanının olduğu bir e, diziye dönüştü. İşte bu insanlar hayallerine olan inançlarını kaybetmediler. Çünkü bu hayaller başkalarının değil, onların hayaliydi. Ve işte bugünlük de bu kadar. Bu videoda anlattıklarım size nasıl geldi? Umarım ilham verici olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız hangi aşamalarda hangi konuları faydalı bulduğunuzu yorumlara yazarsanız orada da tartışırız. Çok mutlu eder bu beni. Bu arada finansal özgürlük yolculuğuyla alakalı iki bin yirmi beşin başında çok güzel bir video yapmıştım. Eğer finansal özgürlük yolculuğunda atmanız gereken adımları merak ediyorsanız onları da buraya ekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.